Herkese merhaba. Bugün belki de en temel deneyimimiz olan zamanın akışını sorgulayacağımız bir konuya dalıyoruz. Peki, size bir şey sorsam. Yaşadığınız o şimdi anı, o çok değerli an, ya evrenin büyük resminde aslında hiçbir özel anlamı yoksa? İşte, tam da bu soruyla başlıyoruz. Günlük hayatımızda ne yaparız? Geçmişi hatırlarız, geleceği planlarız ve şimdiki anda yaşarız. Sanki zaman tek yöne akan bir nehir gibi, değil mi? Peki ya bu sadece bir yanılsamaysa? İşte bu düşünce bütün gerçeklik algımıza meydan okuyor. Gelin şöyle bir benzetme yapalım. Hayatınızın tamamını başından sonuna kadar tek bir film şeridi olarak düşünün. Doğduğunuz an, ilk adımlarınız, mezuniyetiniz, şu an bu kelimeleri dinlediğiniz an ve hatta son nefesiniz. Hepsi o şeridin üzerinde yan yana duran kareler gibi çoktan var. Bizim bilincimizse sanki bir projeksiyon ışığı gibi bu karelerin üzerinden tek tek geçiyor ve biz buna zamanın akışı diyoruz. Tamam, bu fikir ilginç ama bir sorun var. Hepimiz, ama hepimiz zamanın geçmişten geleceğe doğru geri döndürülemez bir şekilde aktığını hissederiz. Fizikçiler buna zamanın oku diyor. Peki bu hissin kaynağı ne? Fiziğin sarsılmaz bir kanunu mu yoksa sadece bizim zihnimizin bir oyunu mu? Görünüşe göre bu tek yönlü akış hissinin arkasında çok temel bir fizik yasası var. Termodinamiğin ikinci yasası. Yani her şey entropiyle, yani artan düzensizlikle ilgili. Şöyle düşünün, odanızı toplamadığınız sürece zamanla daha da dağılır, asla kendi kendine daha düzenli hale gelmez. İşte evrenin kendisi de aynen böyle. Büyük patlamadaki o inanılmaz düzenli halinden sürekli olarak daha fazla karmaşaya ve düzensizliğe doğru ilerliyor. Zamanın oku aslında entropinin artış yönünü gösteriyor. Günlük hayatta bunu sürekli görürüz. Yere düşen bir yumurta kırılır ve binlerce parçaya dağılır. Ama o parçaların kendi kendine birleşip tekrar sağlam bir yumurta oluşturduğunu hiç gördünüz mü? Veya kahvenize karışan sütün sihirli bir şekilde tekrar ayrılıp bardağın bir köşesinde toplandığını? Tabii ki hayır. Çünkü bu olayların tersi istatistiksel olarak imkansıza yakındır. İşte geçmiş ve gelecek arasındaki farkı yaratan şey bu geri döndürülemez süreçlerdir. Bir de işin nörobilim tarafı var ki o daha da tuhaf. Şimdi olarak algıladığımız o an var ya, aslında beynimizin gözümüzden, kulağımızdan gelen tüm verileri işleyip bize anlamlı bir bütün olarak sunması için geçen süreden kaynaklanan bir gecikme. Yani bilincimiz gerçekliği her zaman birkaç milisaniye geriden takip ediyor. Biz aslında geçmişte yaşıyoruz.
Şimdiye kadar zamanın akışını anladığımızı sanıyorduk. Ama sonra sahneye bir dahi çıktı ve bütün bildiklerimizi alt üst etti. Evet, Albert Einstein'dan bahsediyorum. İşte zamanın göründüğü gibi olmadığının ilk büyük kanıtı onun devrim niteliğindeki fikirleriyle geldi.
Bakın bu karşılaştırma devrimi ne kadar net gösteriyor. Newton'a göre zaman, evrenin her köşesinde herkes için aynı tıkır tıkır işleyen değişmez bir saatti. Ama Einstein geldi ve dedi ki, hayır yanılıyorsunuz, zaman mutlak değil, görecelidir. Sizin zamanınız benim zamanımdan farklı akabilir. Ne kadar hızlı hareket ettiğinize ve ne kadar güçlü bir kütle çekimi alanında bulunduğunuza bağlı olarak zaman sizin için yavaşlayabilir ya da hızlanabilir. Artık zaman bir nehir değil, uzayla birlikte bükülebilen, esneyebilen bir doku. İşte Einstein'ın teorisinin en sarsıcı sonuçlarından biri de bu. Eş zamanlılığın göreliliği. Yani benim için tam şu anda olan iki olay, hareket halindeki başka bir gözlemci için aynı anda olmayabilir. Biri diğerinden önce yaşanmış olabilir. Bu ne demek biliyor musunuz? Tüm evren için geçerli tek bir şimdi anı diye bir şey yok demek. Bunu anlamak için şu klasik düşünce deneyine bakalım. Hareket eden bir trenin tam ortasında durduğunuzu hayal edin. Bir ışık yakıyorsunuz. Işık hem ön hem de arka kapıya doğru aynı anda ilerler ve sizin için kapılara aynı anda ulaşır. Gayet mantıklı. Ama ya sizi perondan izleyen biri varsa? O, trenin ileri gittiğini görür. Bu yüzden ışığın arka kapıya gitmesi gereken mesafe kısalır, ön kapıya gitmesi gereken mesafe ise uzar. Sonuç, perondaki kişi için ışık önce arka kapıya, sonra ön kapıya çarpar. Peki kim haklı? Einstein'a göre ikiniz de haklısınız. İşte bu yüzden evrensel bir şimdi anı mümkün değil. Bütün bunlar bizi zaman genişlemesi denen tuhaf ama kanıtlanmış bir gerçeğe götürüyor. Uzayda ne kadar hızlı yol alırsanız zaman sizin için o kadar yavaşlar. Bu bir bilim kurgu fantazisi değil. GPS uydularındaki atom saatleri bu etkiyi hesaba katmak zorunda, yoksa haritalarımız tamamen yanlış olurdu. Peki eğer zaman göreceliyse, eğer evrensel bir şimdi yoksa, bu gerçekliğin doğası hakkında bize ne söylüyor? Vardığı sonuç gerçekten de aklın sınırlarını zorluyor. Karşınızda blok evren teorisi. Bu teoriye göre geçmiş, şimdi ve gelecek hepsi aynı derecede gerçektir ve dört boyutlu bir uzay zaman bloğu içinde çoktan var olmuştur. Yani dinozorların yaşadığı anlarda, sizin bu kelimeleri dinlediğiniz anda, torunlarınızın yaşayacağı anlarda o blokta bir yerlerde donmuş bir şekilde duruyor. Bizim zamanın aktığını hissetmemiz ise sadece bilincimizin o blok içindeki yolculuğu. Tıpkı film şeridi gibi, değil mi? Einstein yakın bir arkadaşının vefatından sonra ailesine yazdığı mektupta tam olarak bunu söylüyor. Bu cümle onun bu akıl almaz gerçeklik görüşünü ne kadar benimsediğini bize gösteriyor. Onun için geçmiş de gelecek de şimdi kadar gerçekti. Tabii bu model bizi devasa bir felsefi soruyla baş başa bırakıyor.
Eğer hayatımızın her anı bir senaryo gibi çoktan yazılmışsa, bizim seçimlerimizin ne anlamı var? Bizler sadece önceden yazılmış rolleri oynayan aktörler miyiz? Yoksa o senaryonun yazılmasına bizim seçimlerimiz de mi dahil? İşte bu, fiziğin felsefeyle buluştuğu o derin anlardan biri. Tam görelilik teorisiyle zamanı anladık derken, fizikçiler evrenin en küçük ölçeklerine indiler ve kuantum dünyası zamanın hikayesine daha da tuhaf, daha da gizemli bir katman ekledi. Kuantum dolanıklık diye bir olgu var. İki parçacık düşünün, birbirine dolanık, onları evrenin iki ayrı ucuna da gönderseniz, birine ne olduğunu ölçtüğünüz anda diğeri anında ondan etkileniyor. Aralarında hiçbir sinyal gitmiyor, hiçbir etkileşim olmuyor ama sanki aralarındaki mesafe yokmuş gibi davranıyorlar. Bu durum bizim bildiğimiz uzay ve nedensellik kavramlarını temelden sarsıyor. Bu olgu o kadar tuhaftı ki Einstein bile bundan rahatsız olmuş ve buna uzaktaki ürkütücü etki adını vermişti. Çünkü bu hiçbir şeyin ışıktan hızlı gidemeyeceği kuralını ihlal ediyor gibi görünüyordu. Kuantum dünyası bizim sağduyumuzun kurallarını pek de umursamıyor. Ve en ilginci de şu, kuantum dünyasının temel denklemlerine baktığınızda zamanın oku diye bir şey yok. Geçmişle gelecek arasında bir ayrım bulunmuyor. Bu denklemler için bir olayı ileriye doğru oynatmakla geriye doğru sarmak arasında matematiksel olarak hiçbir fark yok. Yani o hissettiğimiz tek yönlü akış, evrenin en temel seviyesinde anlamını yitiriyor. Peki, bütün bu akıl almaz teoriler, bu kozmik fikirler bizim günlük hayatımız için ne anlama geliyor? Şimdi biraz da bu felsefi ve kişisel sonuçlara bakalım. Aslında iki temel felsefi görüş karşı karşıya geliyor. Bir yanda şimdicilik var. Bu görüş bizim sezgilerimize çok uygun. Sadece şimdi gerçektir, geçmiş bitmiştir, gelecekse belirsizdir. Diğer yandaysa ebediyetçilik var. Bu da blok evren modeliyle uyumlu. Geçmiş, şimdi ve gelecek hepsi eşit derecede gerçektir. Modern fizik sezgilerimizin aksine ikinci görüşü destekliyor gibi görünüyor. Zamanı bir yanılsama olarak düşünmek başta biraz korkutucu gelebilir. Ama aslında bu bizi özgürleştirebilecek bir bakış açısı sunuyor. Düşünsenize, geçmişteki hatalarınız için duyduğunuz pişmanlıklar, o anlar aslında yok olmadı. Evrenin dokusunda var olmaya devam ediyor. Tıpkı mutlu anlarınız gibi. Ya da gelecek kaygısı. Eğer gelecek de geçmiş kadar gerçekse, belki de o kadar korkulacak bir bilinmezlik değildir. Bu bakış açısı bizi tek bir şeye odaklanmaya davet ediyor. Gerçekten müdahale edebileceğimiz tek an, içinde bulunduğumuz şimdi.
Ve son olarak sizi bu kışkırtıcı düşünceyle baş başa bırakmak istiyorum. Eğer tüm anlar, geçmiş, şimdi ve gelecek sonsuza dek var oluyorsa, o zaman asıl soru ne olacak değil, bilinciniz hangi ana odaklanacak sorusudur. Eğer hayatınızdaki her an sonsuz bir film şeridinde kayıtlıysa, siz hangi kareyi gerçekten dolu dolu yaşamayı seçerdiniz? Belki de cevap tam olarak içinde bulunduğunuz bu an.